Evet, herkese hayırlı haftalar diliyorum sevgili dostlar. Şimdi ilk videomuzun konusuna gelelim. Ee, aslında burada önce amacımdan bahsedip sonra kendimi tanıtmak isterim. Asıl e, buradaki amacım, e, belki ilk videomuz olduğu için çok fazla kişiye erişemeyeceğiz. Ama erişebildiğimiz kadar insana dokunabilirsek benim için gerçekten e, keyif verici bir durum olacak. Onu açıkça söyleyebilirim. E, konu testosteronlar, steroidler, anabolizanlar. Ee, ne yazık ki ülkemizde sosyal medya algısı yüzünden insanların çok erken yaşta veyahut da çok yanlış şekilde kullanımlarıyla alakalı çok büyük bir eksiklik var. Bu yüzden e, işe girecek olan insanlar da korkuyor. E, birçok insan. Birçok insan korkuyor arkadaşlar. Şarj bitti. E, birçok insan korktuğu için işe de ulaşmak istemiyor işin doğrusu. Çünkü bu yanlış kullanımlar, ne yazık ki yanlış kullanımlar insanları e, dışarıdan korkutmaya başladı. Şu anda bulunduğumuz durumun içindeki ciddiyet ne yazık ki kötü. E, görüyorsunuz on altı on yedi yaşında çocuklar belki merdiven altlarında, belki e, daha farklı yerlerde üretilen sahte steroidler, sahte testosteronlar kullanıyor. E, onun haricinde ilk defa bu e, serüvene başlayacak insanların sadece testosteronla değil de Ee, ilk seferinde trenbolonla tanışıp, primobolonla tanışıp, masteronla tanışıp, anavarla tanışıp, kendini, gençliğini heba ettiği, işten soğuduğu veyahut da hızlı kazanılan şeyi hızlı kaybettiğini görebiliyoruz. Ee, ne yazık ki bu işte böyle bir denge vardır arkadaşlar. Eğer bir şeyi çok hızlı kazanırsanız onu o kadar hızlı kaybedersiniz. Ee, temelde hedefiniz her zaman bir anda hayalinizdeki fiziğe ulaşmak olmasın. Ya böyle bir dünya yok. Olur. Olmasını olur, yapabilirsiniz. Ama bu sağlık açısından ne kadar sağlıklı? Bu yirmi yaşında başlayan bir birey otuz yaşında ne halde olacak? Yani bunları biraz göz önünde bulundurmak gerekiyor ne yazık ki. Şimdi yolun doğrusunu da azıcık izah etmek isteyeceğim. Bildiğim kadarını anlatmaya çalışacağım sizlere burada. Ee, kısaca konuya gelecek olursak şöyle başlayalım sevgili dostlar. Bence, bakın altını özellikle çiziyorum bence. Ee, ve bence birçok bu işin içerisinde, bu camiada olan insanla görüştüğünüzde aynı cevabı vermesi gerekiyor. Aksini iddia eden, size ilaç satmaya çalışan, sadece testosteronla kalmayın, diğer ilaçları da size kitleyeyim diye düşünen antrenörlerden başka bir şey değil. Bak bu bir. Aklımızda kalsın. Evet, sadete geliyorum arkadaşlar yine. Ufak bir şarj bitti.
Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şu şekilde devam ediyoruz. Sen bir önce beş yüz testosteronla başla. Vücudunun nasıl bir tepki verdiğini gör. Ki ilaca başlamadan önce kan testlerine baktır. Karaciğerin fonksiyonların iyi mi? Böbrek fonksiyonların iyi mi? Kalp rahatsızlığın var mı? Yani bunları kullanıp ölen insanlar da var. Ne yazık ki burada bilgi eksikliği var. Ee, önce bir testlerine bak. Vücudun elverişli mi, temiz mi? Eğer vücudun temizse bir önce testosteronla başla. Ya neden trenbolon kullanıyorsun kardeşim sen? He? Yani olimpiya mı olacaksın? Gözünü sevdiğim. Yani eğer öyle bir hayalin varsa yine saygı duyuyorum bak. Büyük oynayacaksındır. Belki o nebze saygı duyuyorum. E ki keza ben yine şunu savunan bir insanım. Bakın arkadaşlar, gerçekten bir gün çıkıp podyumda yarışmayacaksanız, böyle bir hayaliniz yoksa doğal gidin arkadaşlar. altı sene, yedi sene yapın her neyse. yirmi yaşında başlayın, yirmi altı yirmi yedi doğal gidin. Canavar gibi durmak zorunda değilsiniz. Sağlıklı olun. Ki şunu her zaman söylüyorum. Sen sadece testosteron da alsan, işin e, anabolizan güçlü ilaçlar kısmına geçmesen dahi alacağın karaciğer zararı, döküleceğin, dökülecek saçlar, e, böbreklerin, iç organların değer mi? Eğer yarışma yapacaksan, kafanda bu yolda ölmek varsa saygı duyuyorum, değebilir. Ama güzel kardeşim benim, sadece aynada güzel görünebilmek için eğer sen steroid türevlerini kullanıyorsan, bak burada çok büyük bir mental yanlışlık var. Var. Ee, buradan dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. He, varsayım yapıyorum. <laughs> Aynada güzel görmek için yine kullandın. Senin tercihin bu. Tabii ki tercihler tartışılmaz. Ee, kullandın. Dediğim gibi sen neden ilk başta kullandığında trenbolon kullanıyorsun kardeşim? Neden boldenon sokuyorsun vücuduna? Tamam, daha dolu bir görüntü, daha iyi bir görüntü, daha hızlı verim. Ama bir tanış. Bir P C T yap. E, testosteronu kullan üç ay dört ay. Ondan sonra P C T kürüne başla. P C T kürünün ne olduğunu bilmeyenler var bizim ülkemizde. Bakın gerçekten bu iş şaka değil arkadaşlar. Ee, hani bizden artık, bizim mentalden artık geçmiş. Ya biz ne evlenmeyi düşünüyoruz, ne bir şey düşünüyoruz. Ee, tek kafamızdaki şey bir gün o podyuma çıkıp podyumu devirebilmek. Bizim kafamız, bizim yaşantımız bu. Ha ben otuz otuz ikime geldiğim zaman demeyeceğim sperm kalitem düştü, çoluğum çocuğum olmuyor diye düşünmeyeceğim. Ama sen düşüneceksin güzel kardeşim. O yüzden burada çok büyük bir bilgi eksikliği var. P C T nasıl yapılacak? Nasıl yapılıyor? Süreç nasıl işliyor? Bunları öyle öğren. Ee, veyahut da profesyonel bir insandan destek al. Zaten bu işe girişiyorsan muhakkak profesyonel bir destek alman gerekiyor. Bir de böyle hay be ben testosteron basayım, kullanayım. Ee, giriş yapayım, çıkış yapayım. Ne kadar dozaj alacağını bilmiyorsun. P C T süreci nasıl işliyor bilmiyorsun. Yani ne yazık ki bu işten zararlı çıkarsın güzel kardeşim benim. O yüzden gidiyorsun, profesyonel bir destek alıyorsun ya da her şeyi A'dan Z'ye o kadar iyi araştırman lazım ki.
Zarar görmeyesin. Neyse, sadete gelelim arkadaşlar. İkinci konudan bahsedeyim birazcık. Şöyle. Şimdi bakın, ee, size anlatıyorum. Ben de daha yolun başındayım. Bunu da göz ardı etmeyelim tabii ki. Ben de daha işin anabolizan, güçlü anabolizanlar kısmına geçmedim. Ee, ilk süreçteyim. İlk ilaca başladığım süreç şu an sadece testosteron enantat kullandık ve aşağı yukarı on yedi on sekiz haftadır sürecin içerisindeyim. yirmi haftada tamamlayıp P C T sürecine başlayacağım. Bakın, P C T sürecine başlayacağım. Ee, P C T kürünü tamamlayıp doğal hormonları geri getirdikten sonra ondan sonra tekrardan güçlü anabolizanlar kısmına geçeceğiz ama bu işte biraz süre alması gerekiyor. Ee, bu bizim için en önemli faktörlerden bir tanesi. Ayrıyetten P C T yap-, yapın deme sebebim, şimdi P C T yapmayan bir insan aşağı yukarı on on iki haftalık kürde belki bir ayda toparlanabilecekken P C T yapmayan bir insan iki ayda, üç ayda falan toparlanabilir. Bu da ne demek oluyor? Bak, baktığın zaman iş aslında birbiriyle bağlantılı. P C T'yi yapmadığın süreçte şunu yaşayacaksın. Kas kaybı olmaya başlayacak. Doğal testosteron yok çünkü bak, sen ilacı kestiğin dakika, dozajları düşürüp ilaçtan çıktığın dakika on dört on beş gün daha eğer enantatsa kanında kalmaya devam ediyor. Propionat veya sipionat kısa isterse büyük ihtimalle, e, dört hafta, dört gün, beş gün sonra falan kanında hiçbir şey kalmamış olacak hemen hemen. E, enantat kullanıyorsan on dört yirmi güne kadar en fazla, e, kanında hala seyir edilebilir. Bu on dört gün bittikten sonra kardeşim sen de hiçbir şekilde testosteron kalmıyor. Depolar boş. Depolar bomboş. Beni algılayabiliyor musun? Bak bunu bir oturtalım. Depoların tamamen bomboş. Ne oluyor? Kadınlar çok şanslı. Onlarda testosteron yok. Ama ne yazık ki erkeklerde östrojen de bulunuyor. Zaten östrojen dengesini iyi tutmak gerekiyor. Kür içinde Armidex kullanman lazım vesaire vesaire. P C T'de kullanacağın, e, işte pregninlerdir, e, vesaire bu tarz ilaçlar, bu konuda profesyonel destek almanı o yüzden söyledim. Sadete gelecek olursak P C T yaptığın zaman bir ay kadar doğal hormonların geri geliyor. Bu da ne olacak? Bir ayda kaybettiğin kasla P C T yapmayıp iki ayda üç ayda toparlandığın hormon dengen yüzünden kas kaybın daha fazla olacak. Yani ilaçtan çıktığında yüzde yirmi kazandığının yüzde yirmisini yüzde otuzunu kaybetmek varken sen yüzde ellisini yüzde altmışını kaybedeceksin. Yine doğru bir yol mu? Tabii ki doğru bir yol değil. Sadete geliyorum tekrardan. Ee, dediğim gibi ben de ilk testosteronla başladım. Şu anda da testosteron kullanıyoruz. Enantat sadece testosteron. Tepkiyi gördük. Ee, ben de sivilcelenme çok yaptı. Karaciğer kullan, e, koruyucuları almama rağmen sivilcelenme çok bende reaksiyon gösterdi. Kiminin saçı dökülür. Kiminde farklı bir reaksiyon gösterir. Yani daha çok haplar saç döker. Ama gene de, e, testosteron yüksekliğinden herkese farklı bir, e, dokunuşu oluyor bu maddenin ne yazık ki. Onu bir gözlemle.
Birincisi bu. Ayrıca spor geçmişinin iyi olması lazım. Sen başladın üç ay, beş ay, altı ay spor yaptın. Ya bu altı ayla yapılabilecek bir şey değil arkadaşlar. Bakın gerçekten değil. Ee, yanlış anlamayın. Ee, İlla ki bodyci olmak zorunda değilsiniz ama bir spor geçmişinizin çok uzun olması lazım. Hatta ilacın daha iyi çalışabilmesi için bile. Ee, gene söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. on sene kadar amatör, iki sene kadar e, profesyonel bir futbol oynama sürecim oldu. Besyo mezunuyum. altı senelik bir, e, beş senelik bir e, doğal vücut geliştirme sürecim oldu. Tabii futboldan dolayı ara ara e, ara verip futbola, futbola yoğunlaşma dönemlerimiz oldu ama fitness kısmını üç sene desek üç senede tam ciddi anlamda body building kısmına giriş yapmış durumdayım. E, aktif olarak personal trainerlık e, yap, yapıyoruz. E, dediğim gibi bir spor geçmişin bulunması gerekiyor. Sen e, eğer bu sporu beş aydır altı aydır yapıyorsan, yani bir yüz, yüz yirmi kiloyu doğal bir şekilde bench'te itemiyorsan, bak kendi kilolarını taşıyamıyorsan ya zaten ilaçtan da verim alamayacaksın. Keza eğer iskeleton gibi bir şeysen, üç ay içinde canavar gibi olduysan, P C T'ni de yapmıyorsan iki ay içinde de aynı haline neredeyse yaklaşacaksın. Bak kas kaybın bu kadar fazla olacak. Ama işi profesyonel bir şekilde yapıp P C T'ni de iyi tutup hormonlarını kolayca geri getirebilirsen işler biraz daha kolay olacak. Ee, riskli bir iş. Dediğim gibi bakın. E, önce üç şart var elimizde. Birincisi, önce testosteronla başla. Vücudunun tepkisini gör. İlaç nedir? Neyin nesidir? Bir tanış, bir öğren. Bu bir. İkinci, spor geçmişin iyi olsun. Bence en az iki seneyi devirmen lazım. üç seneyi devirmen lazım. Yani doğal bir sınırlarını gördükten sonra olaya girmen gerekiyor. Doğal sınırlarını görmeden hani normal bir fizikteyken girirsen aldığın verim de aynı olacak. Kaybedeceğin kas da fazlasıyla olacak. <coughs> Üçüncü faktör, en önemli faktörden bahsediyorum. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. Ne yazık ki sosyal medya yüzünden algınız o kadar kırılmış ki ya kafayı yemek üzereyim. Salondayım, on yedi yaşında çocuk gelmiş bana, abi steroid ne diyor. Veyahut da kullanayım mı diyor. Ya kardeşim sen on yedi yaşındasın ya da ergensin. Bak ergenlik çağın o daha yeni başlamış. He bak şuna saygı duyarım. Bir Nihat Kayasındır. Örnekleme yapıyorum. Saygım sonsuz böyle insanlara gerçekten. Ee, camianın içindeyiz. Gerçekten bunlar büyük isimler şu anda. Ee, Nihat Kaya'dır, Fahri Güneş'tir. Ee, veyahut da bu ilaç serüvenine daha genç başlayan insanlar olabilir.
Ee, yani bu adamlar genç yaşlarda kullandı tamam ama bak adam Dubai'de ikincilik aldı geldi. Bu işi profesyonel olarak yapıyor. Yani sadece aynada güzel gözükeceğim diye yapmıyor. Anladın mı? Umurunda değil. O belki evlenmek istemiyor. Veyahut da sperm saklayacak veyahut da veyahut da veyahut da. Bu adamların belki kafa yapısı seninle aynı değil ama sen bir antrenör değilsin. Bir vücut geliştirmeci değilsin veya olmaya çalışmıyorsun. Sen sadece aynada güzel gözükmek için ilaç kullanan gerizekalının teki olacaksın bu işin sonunda. Bak sana o kadar söylüyorum. Çünkü hiçbir şekilde yarışma hayalin yok. Veyahut da gelecekten beklentin farklı olabilir. Yaşamak istediğin günleri yaşayamayacaksın kardeşim ne yazık ki. on yedi, on sekiz, on dokuz eğer yarışmacı değilsen, yarışmayacaksan, bunu meslek haline getirmeyeceksen sakın ve sakın kullanmaman gerekiyor. Bak çok netim bu konuda. Çünkü doğal, e, doğal olarak ergenlik hormonların, vücudunun hormon dengesi yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi bile çok erken. Gene şarjımız bitti. Gene şarjımız bitti. yirmi bile çok erken. yirmi bir, yirmi iki yaşından önce doğal testosteronun üretilmeye devam ediyor. Sen ne istiyorsun? Zaten vücudunda fazlasıyla var. Olanı kullan. Doğal sperm kaliteni kullan. Ee, yirmi bir yirmi ikiden sonra hormon dengelerin oturup düzene girmeye başlıyor. Artık podyum yapmayacaksan, gerçekten aynada güzel gözükmek istiyorsan işe o zaman girebilirsin. Bir yirmi bir ol, yirmi iki ol. Abi on yedi yaşındasın. Profesyonel destek almıyorsun. Yapıştırıyorsun testosteronu. Karaciğerin zarar görüyor. yüzde yirmi, yüzde otuz. Bir çıkıyorsun mineral eksikliğinden, e, P C T yapmamaktan acı çekiyorsun. İlaç kürün bittiğin zaman. Yani kür de değil, sadece testosteron kullan diyorum ama siz kür yaptığınız için acı çekiyorsunuz kardeşim. Kendinize bunu yapmayın. Ee, gene videonun başındaki konuya geleceğim. Ee, ilk videomuz çok fazla kişiye erişebileceğimizi ben düşünmüyorum şahsen. Hayat ne gösterir bilemeyiz. Ama buradaki amacım on kişiye erişeyim, yirmi kişiye erişeyim, ilaca başlayacak otuz kişiye erişeyim. Sorun değil. Belki de iki kişiye erişeyim, yine sorun değil. Ama o iki kişiyi kurtarabileyim. Ne yazık ki bu kötü fitness camiasının içinden bir şekilde çekip çıkarabileyim. Size ilaç satmak için üç tip ilaç kullanmazsan büyüyemezsin diyecekler. Evet, büyüyemezsin. Ama bunu ikinci, üçüncü ilaç kullandığın senelerde yapmaya başla. Artık işi ciddiye bindirdiğin zaman. Yani ilk seferde bir testosteronu al, rahatına bak. Karaciğer koruyucunu al, böbrek koruyucunu al, koruyucularını al. P C T'ni yap. P C T süreci nasıl işliyor? Yani üç ay boyunca evet testosteron yüksek canavar gibi geziyoruz ama P C T'ye girdiğin zaman ne oluyor biliyor musun? Tamamen kadınsın yani. Sadece östrojen. Testosteron hormonu hiçbir şekilde vücutta yok. Ya bu psikolojiyi kaldırabilecek misin? Nereye kadar kullanabileceksin? Yani benim tek isteğim bir Beast Samet olma kardeşim. Anladın mı? Bir Beast Samet olma. Yani Ee, ne yazık ki bak kaç tane influencer, kaç tane adam gitti, görüştü, toparlamaya çalışıyor durumu. Ama ne yazık ki on iki yaşından beri kullandığı için e, belki sertleşme problemleri olabilir. Sperm kalitesinden bahsetmiyorum bile. İç organlarındaki karaciğerlerinden, böbreklerinden bahsetmiyorum bile. Bakın yani olay öyle iğneyi aldım, bastım. Tamam artık vücudum var gibi bir şey değil. Yani ilaca ödediğim para kadar dış tarafta da eczane ilaçları var. Psikolojiyle ödediğin maliyeti var. İşin bu boyutlarına bir bakman lazım. Gene dediğim gibi iki üç kişiye de erişsek benim için güzel bir şey. Gerçekten güzel bir duygu. En azından iki üç kişiyi bilgilendirdim derim. Ee, bu kanalın ilk videosu olacak. İlerleyen süreçlerde de böyle sohbet edeceğimiz, e, bir şeyler anlatacağım videolar, antrenman videoları. Ki keza şu konuda da yardımcı olurum. Ee, kendim de bir yarışma serüvenine hazırlanmak istiyorum. Bu süreçte yarışmaya hazırlanırken nasıl bir süreç izliyoruz? Ee, bakın söylüyorum, ilk <laughs> bağlantımı sadece testosteron enantatla kurdum. Ee, yarışma sürecine girdiğin zaman evet tabii ki diğer güçlü ilaçlardan destek almak zorundasın. Belki son iki hafta, üç hafta kala, yarışmaya üç dört hafta kala trenbolonu bile o zaman düşünebilirsin adale sertliği için. Ee, bu süreç içerisinde YouTube kanalında evet bunlardan sık sık bahsetmeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle artık yarışmaya giderken bir yarışma vlogu olarak bir video atarız. Ee, biz de yürüyeceğiz. Elimizden geldiğince bu yolda mücadele etmeye çalışacağız. Ama biz bu işi meslek haline döktük. Zaten antrenörlük yapıyorum aktif bir şekilde. Yani işi yarışma boyutuna da dökmek istediğim için on on iki senedir futbol, vücut geliştirme, fitness bu camianın içinde olduğum için, bilgi konusunda da e, mezun olduğum için gerekli kurumlardan bütün her şeyim tamam ve ben başlamaya hazır hissettim. Yaşım da yirmi üç ve yirmi iki yaşında ben bu ilaç serüvenine başladım. Yani şurada topu topu beş altı aydır işin içindeyiz. Ve bu yaşa kadar ben amele miydim? Niye vurmadım? Yani ben antrenörlüğü on altı yaşından beri, on yedi yaşından beri yapıyorum. Fitness antrenörlüğünü. Neden enjeksiyon yapmadım? Güzel gözükeceğim diye. Ben dedim ki tamam yarışma yapacağım. Artık zamanı geldi. Bilgim tamam. Ee, bazı şeyler tamam. Her şey rayına oturdu. Tamam artık başlayabilirim. Arkadaşlar bu video bu kadar. Bir on beş dakikanızı, yirmi dakikanızı aldım. Ama ilaca gireceksen muhakkak dediklerime dikkat et. Bir bilenle yürü. En azından profesyonel biriyle yürü. on yedi on sekiz yaşındasın. Gidip kimseden destek almadan kendine yazık etme. Hormonlarını koru. Ee, belki body işi ilgini çekmez. üç sene dört sene sonra çıkmak istersin. Çıkmak istediğinde de bu işten sağlıklı çık. Yani en azından e, hastanelik olma yani, anladın mı? Tek derdim bu. Benim bu camiada gördüğüm en büyük yanlış bu. beş altı senedir belki. E, doğallığı çok savunan bir insandım. Hala da fikrim aynı ama iş yarışma boyutlarına döküldüğü zaman ne yazık ki bazı şeylerden destek alınması gerekiyor. Sadete gelelim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.